Bu fotoğrafa baktığınızda ilk gördüğünüz nesne hangisi? Herkese merhaba, ben Samet Güler. Fotoğraf çekim süreci gördüğünü çekmekle değil, göstermek istediğini seçmekle başlar. Kamerada ve lenste girdiğin ayarlar ise bu seçimi teknik olarak mümkün kılar. Netleme ve alan derinliği bu süreçte en önemli ayarlardandır. Bu fotoğrafta izleyicinin gözü ilk önce köpeğe yöneliyor değil mi? Neden? Çünkü önünde saat olmasına rağmen net çıkan öğe saat değil, köpek. Köpeğin önü ve arkası flu. Bunu nasıl sağladık? bir. Köpeği netledik. iki. Açık diyafram kullandık. üç. Ön, orta ve arka alan arasında mesafe oluşturduk. dört. Doğru odak uzaklığını, dolayısıyla doğru lensi kullandık. Ve beş. Konu hareketli olduğundan kısa bir perde süresi girdik. Önce netleme konusuna değinelim. Bu gibi sahnelerde otomatik netleme sistemini yani A F odaklamayı kullanmanızda yarar var. Peki sadece A F düğmesini seçmeniz yeterli mi? Tabii ki hayır. A F düğmesi tek başına çalışmaz. Bununla birlikte doğru işletim sistemini, doğru motor modunu ve doğru A F nokta alanını belirlemeniz gerekiyor. Hatta yeni nesil kameralarda artık konuya göre takip sistemini de devreye alıyoruz. Bu fotoğraf örneği üzerinden devam edelim. Sahnemizde hareketli bir konumuz vardı. Önce A F odak ayarını seçtik. Kamerada takip sistemi de mevcuttu. Menüden hayvan öğesini ve göz takibini de ayarladık. Sonrasında işletim sistemine geçtik ve servo modunu seçtik. Nikon ve Sony'lerde karşılığı A F C modudur. Bu modu hareketli konularda kullanıyoruz. Bu ayarda hareketli nesneyi sadece bir kez netlemek yeterli. Konuya göre takip ve servo moduyla sistem köpeği sürekli takip etmeye başladı. Bu ayarlardan sonra motor moduna geçtik. Hareketli konularda sürekli yani seri çekim seçmemizde fayda var. Bu sayede canlının her hareketini yakalayan seri kareler de elde etme şansımız olur. Peki A F nokta alanında hangisini seçtik? A F nokta alanları kadraj içinde nerenin netleneceğini gösterir ve netlerken seçili alanda kontrast tonlar arar. Seçtiğimiz A F nokta alanına göre kamera netlenecek noktayı sadece o alan içinden seçer. Bu sahnede alanı çok daraltsaydık köpek netleme alanının dışına çıktığında çok sorun yaşayabilirdik. Bu durumda netlik kaybolurdu. O yüzden çok daraltmadık ama otomatik A F alanından da uzak durduk. Çünkü otomatik A F alanı lense yakın olan nesneyi yani saati netleyebilirdi. Oysa biz köpeğin net çıkmasını istiyorduk. Bu durumda genişletilmiş bir A F alanı seçtik. Tripodsuz çekimlerde netliğin sağlanması için destek olan bir ayar daha var. Odağı kilitleyen görüntü sabitleyici. Kimi kamera markalarında menüden açmanız gerekebilir. Canon'da genelde lens üzerindeki düğme ile aktif hale getirebiliyoruz. Netleme bileşenlerini ayarladıktan sonra sırada alan derinliği yani mesafe ve diyafram açıklığı vardı. Alan derinliği kısaca fotoğrafta net görünen bölgenin ya da nesnenin ön ve arkaya olan mesafesidir. Önce şunu sormamız gerekiyor.
Ön ve arka alandaki fluluk oranı ne olmalı? Çok flu olmasın dersen f beş nokta altıdan daha kısık bir diyafram kullanmalısın. Çok flu olsun dersen ve lensin de uygunsa f iki sekizlere kadar açabilirsin diyaframını. Ancak bu fotoğrafta asıl önemli olan detay ön ve arka alanın köpeğe olan mesafesidir. Fluluk mesafe varsa oluşur. Örneğin saatle köpek aynı hizada, yani yanında olsaydı saatle köpek de aynı netlikte çıkacaktı. Aynı köpekle aynı hizada olan zemin gibi mesela. Biz F değeri olarak f iki sekizi tercih ettik. Geldik lens seçimine. Bu tür derinlikleri geniş açı lenslerle almamız zor. Sığ alanları yumuşak geçişlerle yansıtan lensler dar açılı tele lenslerdir arkadaşlar. Bu fotoğraf iki yüz milimetre ile çekildi. Enstantane değerine de değinelim ve son aşamaya, yani fotoğrafı düzenlemeye geçelim. Düzenleme derken öyle çok abartmayacağız arkadaşlar. Bazı alanları birkaç tıkla biraz daha öne çıkaracağız, o kadar. Sahnede hareket varsa dikkat etmemiz, hatta önceliklendirmemiz gereken ayar enstantanedir. Köpek hareket etse bile net çıkmasını istedik. Doğru yeri netlemiş olmak ve A F ayarını doğru girmek yeterli değil. bir bölü ellinin altında girilen tüm perde hızlarında hareket bulanıklaşır. O yüzden hareketin hızına uygun enstantane süresini mutlaka girmelisiniz. Bu gibi az hareket eden öğelerde riske girmemek için çıkış noktamız bir bölü iki yüz elli ve üstü olabilir. Peki ya I S O? Pozometreden parlaklığı takip edip gerekirse I S O'yu yükseltiyoruz. Biz de I S O'yu iki yüz elli şeklinde girdik. Unutmadan çekim modunu da söyleyelim. Pozlama kontrolünü sağlamak için M, yani manuel çekim modunu tercih ettik. Sırada düzenleme var. Hadi bilgisayar başına geçelim. Fotoğrafımızı doğru ayarları girerek istediğimiz sonucu elde ettik. Artık düzenleyebiliriz. Dikkat ettiysen görüntü formatımız raw. Bu sayede renk geçişlerinde, gölge ve parlaklık ayarlarında, keskinlik vermede, flu alanlarda ve dokularda kayıplar yaşamayız. Önce Light panelinden Shift'i basılı tutarak ve başlıklara bir kez tıklayarak tüm pozlama ayarlarını hızlıca yapabiliriz. Sonuçtan memnun kalmazsan manuel olarak da düzeltebilirsin. Beyaz dengesine geçelim. Beyaz dengesinde kişiye özel ayar için çubukları kaydırabilirsin. Mavi saat rengi vermek isteyebilirsin. Ya da daha doğru tonlar için otomatiği seçebilirsin. Diğer alternatif beyaz dengesi kalemini kullanmak. Tek yapman gereken kalemi aktifleştirmek ve fotoğrafta gri tonlu bir alana tıklamak. Fazla sarı veya mavi şeklinde bir kayma olursa manuel olarak düzeltebilirsin. Bölgesel renklere geçelim. Renk doygunluğunu tüm fotoğrafa vermeyelim.
Sadece yeşil tonlara müdahale edelim. Renk karıştırıcı panelinde dilediğin değişikliği yapabilirsin. Ton sekmesinde yeşili biraz sağa, sarıyı da sola kaydıralım. Ton sekmesinin yanındaki doygunluk panelini açalım. Yeşile ve sarıya hafif doygunluk verelim. Işıklık sekmesinden de yine bu iki tonun parlaklığını açalım. Fotoğrafta sadece köpeğimiz net. Köpeğin keskinliğini biraz daha arttırabiliriz. Bunun için önce köpeği seçmemiz gerekiyor. Maskeleme araçlarından nesne başlığına tıklayalım. Dikdörtgen ikonla köpeği kabaca çerçeve içine alalım. Otomatik seçildi gördüğün gibi. Şimdi efektler panelinden dokuyu öne çıkartalım. Biraz da netlik arttıralım. Dilersen fotoğrafını kırpabilirsin de. Hatta kırptıktan sonra köşelerde de hafif vinet verebiliriz. Ve bitti. İşte öncesi ve sonrası. Farklı fotoğraflar üzerinden hem teknik hem de düzenleme ipuçları içeren videolar çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bu konuyu faydalı buluyorsan beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutma lütfen. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kal.